Abi bak bu arada bak.
Mükemmel bir şey. He, orada bak. Oy! Sen nereden öğrendin o ward'u bakayım?
Eray abiden öğrendim diyorum.
Eray'dan hiçbir şey öğrenemez. Eray Demirel'e Valorant player oldu. Vurduk dördü de gidiyoruz.
Çocuğun.
İnşallah çalamamıştır.
Bana bir kere yaptılar onu, oyunum bitmişti. Geldik Master. Adamsın oğlum.
Kesti mi? Oy!
Helal oğlum.
iki üç.
İyi çocuk smite kaçırmadı vallahi.
Helal oğlum Master Yi, Hamster Yi. Bravo aslan parçası.
Yalnız biraz daha az yardım etsek alamıyormuş ya. Smite atmamış çünkü.
Valla.
Evet.
Doğrudur. Doğrudur. Oğlum dördü vuruyorum, rünleri çalışmıyor. dört çok vurmuyor mu? Niye çalışmıyor rünleri?
Anca çalıştı baksana.
Arda ölme diye bitkinliğimiz gitti. Bunu toplamamız gerekiyor.
Olsun abi.
Bir de farm alamıyorum şu an.
Bedel ödendi.
Zaten mermi içer. Bayağı bir farm kaçırdık burada arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Anla ki. Şimdi dördü bir daha vuralım. Reloading. Nezle gibiyim ya. Yine ne oluyor oğlum ya. Of, geldi o sezon değil mi? O sezon geldi klasik.
Oha nereden tuttu adam?
Yavaş dikkat Arda. Dikkat patlamayalım. üç. Ulan büyü alsam diğer farmlar kaçıyor. Diğer farmları alsam.
Bir vurduk. Ay güzel.
Yani trade böyle atılır arkadaşlar.
Güzel. Bitkinlik.
Aynen öyle. Arda ver her şeyi.
Ay W biraz geç versem belki diğeri de ölürdü.
Yok. Yani canınız azsa ve Jhin'in flash'ı varsa ve sizin yoksa gelmeyin arkadaşlar. Kesiyor karakter. Hiç şey yapmayın yani. Adamın işini zorlaştırmayın. Devam devam. Kız, kızıp adama vurdum ya. Aynen öyle. Şöyle dördü yükselt Allah belana.
Bard buradan gelecek. Oo tek Bard değilmiş.
Oğlum Blue'şun da bana kızmış. Sen babanın vardı ve atmadın vardı.
Manam yoktu abi. elli idi altmış bekledim.
Hayır, dümdüz çıkışa atsaydın ya tak diye. Adamlar gelemezdi.
W bastım abi. Bilmiyordum ki diğerinin geleceğini.
Ha, o da doğru. Diğeri biraz davetsiz misafir oldu. Geliyorum hızlıca dayan. Ölmezsin, ölmezsin, ölmezsin.
Ölür mü?
Ben geliyorum.
Keseceğim ki abi.
T P, T P'miz yok. Kaldın orada. Arda çıldırdı. Arda çıldırdı. <laughs> Oy.
Of.
Of.
Güzel hoşuna gitti.
Arda çıldırdı ya. Oğlum. Şimdi Allah belanı.
Benim ulti olsa keşke.
Yani iyi vurduk.
Şu an var ama.
İyi hasardı.
Heh. Uf, sen onu kain gibi mi attın abi?
W nasıl ama?
Baya güzel.
Nerede işte biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor.
İhracat,
Neydi?
imalat.
İmalatını yapıyoruz. Şimdi
Yine mi arkadaşın içeride?
biriyle gelir, tek gelemez böyle. Ama arkadaş sattı bunu. Nasıl R yapıyor gördün mü?
Hmm, güzel.
Umut Medya çok teşekkürler. Dördüncü ayın kutlu olsun. Bu arada bunu tamamen Bard ultisini almak için yaptım. İyisin iyisin. Ken geldi.
Kane. Kaçtık gibi ya. Aha. Ay.
Oğlum. Lucian eşyayı ne ara bitirebildi?
Ama bir W çevirebilsem keserdim. Aa, onu bilmiyorum da abi. Keserse bizim çocuk okey.
Kesti onu. Bunu da kesecek. Tüneli yok.
Tünele sokmamaya şaşırmam size.
Binmeye çalışıyor. Binmeye çalışıyor. Erken indin.
Aa.
Erken indin tünelden.
Bitkinliği de vardı. Ha. Keserdi belki var.
Neyse. Kaçacak oradan.
Kaçamaz ki.
Kaçabileceğini mi sandın?
Güzel.
Arkadaşlar bazı shutdownlar için Gale Force basılabilir. Bu da şekil A'da görüldüğü gibi. Bu shutdown içinde.
Oo, Bard gelmiş.
Ay darinda rinda rinda.
Ben sana şöyle bir kıyamı yapayım. Ah.
Mermi bitti. Char böyle yapıyor.
Kurtaramadım. Güzel ulti de yetmedi.
Böyle takıyor mermiyi. Şimdi aman dikkat. Hamster'ı. Hamster'ı aldı alamadı.
Yakalayamadım ama. Bir sürü oyunda var.
Nerede? Ben bunu keserim ama bu adam birazcık sıkıntılı bir abiye benziyor.
Şuraya bastım. Öldü mü? Tamam, ben tanklıyorum da.
Uaa, dört. Helal oğlum Arda.
Ay, bubble'a bak.
Hocam.
Keşke biri olsa orada var ya.
Hocam.
Aşırı iyi atmıştım bubble'ı.
Hocam bana artık yardıma gelin. Alo. Yasuo'cum.
Abi niye hiçbir şey yapmıyor bizim takım?
Yok. Yapmıyor abi adam. Dedim ha koşacak. Ben ona göre ulti açayım. Adam koşmadı. Kanka ben hangisini tutuyorum?
Ben kafayı yedim.
Sen hangisine gidiyorsun? Bizim takım nerede acaba?
Ay yine mid jungle yok. Yine mid jungle yok.
Hep geride olan bir takım burada oynamaması gerekiyor şu an.
Yani bunlar nerede artık arkadaşlar? Siz de gelseniz oyun bu, beraber takım. Hani sevgi, kardeşlik.
Öldü galiba bir de üstüne.
Ne yapıyor bu?
Kafayı yemiş.
Yani bizim mid jungle çok garip arkadaşlar. Şekil A'da görüldüğü gibi.
Hayır bir de takımda baş kasmış adam da yok o ikisi dışında doğru.
Yani.
Bir de sen varsın yani.
Benimki çok kasmışlık değil ama yani azıcık vuruyorum diyeyim. Aman Arda.
Burası not bad bu arada. Da bizim çocuk niye bizi bıraktı?
Ben öldüm. Bu bıraktı bizi gitti.
Kendi de öldü.
Flash'ı Ignite'da duruyor. Vlad da atmamış. Bizim takım ne yapıyor arkadaşlar? Evet, büyüğü yine almıyoruz tabii ki. Bu kanalda büyük farm yok kardeşim. Büyük farm yok.
Bak Lucian'a dönse kesecek ha. Oynayışa bak.
Kaçsın bırak, ejderi alalım. Kayn ölü. Yasuo şimdi sen buna sağ tıklayacaksın, tamam mı? Heh.
En iyi bildiği şey yani.
Ben de bunu alacağım.
Onun ultisi gelmemiştir herhalde. Daha az önce bana.
Yok yok. Daha neler. Daha neler. Malphite'e kırmızıdan alıyorlar. Ulti cooldown giriyorlardı. Bu adam yapmamış onu bak. Dikkatimi çekti şimdi. Dördü de vurduk. Birazcık hızlanıp top lane'e gidecektim ama Bard skoru aldırdı. Wave'i karşılayalım biz de. Minyon dalgası geliyor. Bakalım ne olacak. Buraya da ittirelim. Zort. Buraya var mı bir şey? Kimse yok Arda. Sakın gitme, dağıtırlar vallahi. Sakın gitmiyorsun oraya. Bekleyelim. Bekleyelim. Duralım burada.
Lucian'ı keseceğiz geliyoruz.
Açılmayalım. Gelin. Sizi bekliyorum. Şimdi şunu da alalım. Şunu da alalım. Hallettiniz mi? Bard tuttu.
Yok. Bard güzel ulti.
İkisi botta. Jungle'ları botta. Baron başlasak ya. Master Yi gel bakayım. Alırız hızlıca.
Gelebilecek adamımız yok.
Niye vurmuyor buna?
Tren koşuyor, tren koşuyor.
T P aldık yukarıya.
Ultisi var.
Ward'a mı yakalandık? Nerede yakalandık acaba Ward'a?
Baronun içinde vardı.
Bizim pembe yok muydu oğlum orada?
Ben sonradan attım onu.
Ha, o zaman o zaman yatarız tabi. Buna bakıyorum.
İyi Kayn öldü ama.
Buna bakıyorum. Bu çıkamasın buradan. Ultimi açmayacağım buna ya.
İyi kestiniz ya. <laughs>
Güzel. Hmm, Usta avcım nasıl Malphite'tan asist alamadım hala. Malphite'tan bir katkı almamız gerekiyor. Ve onu kesebilecek bir adamımız yok galiba. Var ama aslında yok bence. Bence yok.
Abi Trine'ı split'e alacağız böyle. Az önceki gibi atacak sadece.
İnşallah bakalım. Göreceğiz. Ölüyor herhalde şu an.
Bak iki kişi gene onda.
Şu an öldü. Aa bu adam şey değil mi lan? Yone değil mi? Az önceki Vlad oynayan. Oo, nickinden tanıdım.
Bakayım. Evet o.
He, bir wave daha. Bir wave daha. İnşallah ölmeyiz. Bize gelmezler.
Derken bizim çocuk satmış.
Hashtag bizim çocuklar. Bunun canı doldu. Kestim bunu zar zor.
Trine yok ki.
Malphite gelecek ama buraya. Allah senin belanı vermesin karakter gibi.
Şu an top'tan en ufak yardım almıyoruz.
Ben buna nasıl a flash ama yedim yine. Abi. Yani vuramıyoruz adama. on altı vuruyoruz. Kiminek çok teşekkürler, hoş geldin.
Abi top yok ki bizde.
Arkadaşlar bir Malphite var.
Bir de Trine
Bizde de full A D var. Bizim try'da yok. Ve hala şu kuleyi nasıl kıramadı acaba? on beş dakikadır yok adam. Arda mermi.
W yok.
Küt. Bu adam neyine vuruyor oğlum? A P gidiyor. A P diyorum. Tank gidiyor bir de ya. Yasuo yarsana lan. Kimse yok sende. Yani. Geliyorum. Oy.
Abi bana yardım var mı?
Oğlum ne sana yardımı, dur. Ben burada adamı kes. Arda bize kaç. Arda bize kaç. Biz bir şey vur. Bir şey vur.
Hayır. Bari siz öldürün ya. Okeyim ben ya. Ultisi de yok. Word ki Word. Dümdüz Word.
Katliam attık lan.
Abi Master taşı da helal olsun.
Master hem Vlad'ı kesti. Hem üstüne kimi?
Hem Lucian'ı Lucian'ı Bard'ı kesti ultisini dodge'layıp.
Herkesi kesti adam. Helal valla. Ne yapıyorsun lan, kafana bir kodum mu?
Ay. Güzel güzel ölmem. Bayağı iyi oldu. Şu an oyunu açıyoruz dümdüz bu arada.
Base atmak zorundayız ama. Ben a, değiliz lan.
Kule değilsiniz abi.
Herkes ölüymüş.
Herkes ölü de. Yasuo'nun duvar mı var açması lazım.
Ay sıyırdı yanına.
Ryan'a bak nasıl vuruyor.
Vur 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 vur. Vur inni kır, vur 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 vur, buna vur lan, buna vur buna. Allah belanı vermesin kanka.
Zınk. Bari ölmeden alsaydım.
Bir tane daha vurdum. Yasuo bak şuna vur, zaten öleceğiz ya. Yok ya, yetişemeyeceğim. Yetişemeyeceğim. Tam bu arkadaşı getir bari. Yani binsem ucu kötü biter bunun.
O arkadaş kaçabiliyor abi.
Buna binsek ucu kötü biter, binmeyelim. Böyleydir. Böyleydir. Şimdi dört koydum base'i de yedi yüz elli bombardıman bitti. Ebedi kaldı. En pahalı eşyalardan bir arkadaş. Onu nasıl alırız bu oyun? Parasını nereden çıkarız bilmiyorum ama şu an bence iyiyiz. İyi de vuruyoruz. Hmm, bir daha yapmasın o zaman.
Var mı şey?
Sen de aynı şekil. Arda arkadan ayı geldi.
Güzel.
Çok güzeldi. Try try yar oğlum.
İyi bari inhibitörü aç.
Try yar oğlum.
Oyaladık az. Bir bakım ayı biliyor musun?
Oyaladık oyaladık. Baron çıkacak, innilerini kırdık. Mantıklı mantıklı. Try şunu kes lan. Roket kemeri yok. Öyle zortlarsın.
Hadi oğlum şuraya bir.
Benim kolu dinlersen <laughs> öyle zortlarsın Try. Kaç oğlum kaç. Öldü. Tamam. Aa, inti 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 inti. Oğlum rakipte baron var ama ya. Nasıl keseceğiz biz bunu arkadaşlar? Alo.
Abi bu ne bu ne? Zırhı kaç bunun?
Bu ne oğlum?
Abi what the fuck?
yedi yüz zırhı var. Ben buna vuramam. on dört vururum ben buna. Son perde. Allah baronu göremiyor son perde. Vurabildiğim kadarını vurdum. Ve Bard ultisini aldım.
Aha aha.
Word Bard.
Haydi oğlum.
Haydi Doğukan. Haydi Doğukan.
Abi ne Doğukan'ı ne oluyor?
Oğlum adamlara. Aha.
Master ne yapıyorsun?
Tam Taylan abi geldi.
Master'ın oynayışa bak. Olay yeri inceleme. Trine abi bitirmeye git Trine abi.
Ha. Ha. Bir ben mi kaldım? Ben nasıl tutacağım bunları oğlum?
Abi Trine farmları ittiriyor ölmezse. Öl.
Adama sıfır vurdu. <laughs> Hayır.
Güzel. Adam vuramıyor. <laughs> Hasar vuramıyor adam. Tam vuruyor.
Oğlum. Adama sıfır vurdu. <laughs> Sıfır vurdum. Aha.
O da öldü ki oyun bitti.
Arda tut oyna. Arda tut oyna.
Ya hak.
Ne oldu lan?
Dördü vurdum.
Telefon bozuldu.
Bak. Dördü vurdum Malphite'a sıfır yazdı. Sıfır. Bak böyle sıfır. Sıfır vurdum adama. <laughs> Sıfır.
İyi vuruyorsun abi.
Vallahi sıfır. altmış yedi vurdum. Kaç kaç kaç. Yat oğlum, yirmi iki vurdum. yüz otuz dört.
<laughs> Abi adamın canı iniyormuş.
yüz kırk yüz kırk.
Abi çok saçma.
Adama iki defa sıfır vurdum. İki vuruşum sıfır vurdu abi.